İlerliyor?
Şimdi bebeklerde görülen dediğim gibi birazcık daha farklı. Genellikle doğum travması olarak düşünülüyor. Yani gelişimsel bir problem olmadığı, doğum sırasındaki yaşanan bazı olaylar neticesinde bunun gerçekleştiği düşünülüyor. Bunu reddeden bazı antitezler de var. Bunların bir kısmının ana karnında oluşabildiğini, bu felçlerin doğum sırasındaki herhangi bir travmanın buna yol açmadığını söyleyen iddialar da var. Ama bizim gördüğümüz yaralanmaların çok çok büyük bir çoğunluğunun doğum travmasına bağlı olduğunu biliyoruz. Çünkü sezeryan doğumlarında görülme riski çok çok azalıyor. Normal doğumda genellikle karşımıza çıkıyor. Bunda da en büyük iki sebep şu. Özellikle diyabetik anneler iri çocuklar dünyaya getiriyorlar. Doğum kilosu ağır çocuklar dünyaya getiriyorlar. Tabii ki bazı annelerde şeker hastalığı olmadan da iri çocuk dünyaya getirebiliyorlar.
Evet.
Yani doğum yoluna uygunsuz biçimde iri bir çocuğu normal doğumla doğurmaya çalıştığımızda bazen normal rutin doğum manevralarında başa yön verme, çeneyi kurtarma gibi bunlar da boyun sinirleri gerginliğe uğrayıp hatta zaman zaman kopmaya maruz kalıp böyle bir durumla ortaya çıkabiliyor, karşımıza gelebiliyor.